Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere en pratik mantı tarifi paylaştım. Vakti olmayan izleyicilerim için özel tarifimdir. Bu tarifi benden çok isteyen izleyicilerim olmuştu. Onlar için özel yaptım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Lezzet garantisi vererek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle mantının hamurunu hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir kaseye 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 su bardağı da su ilavesi yaptım. Yumurta kokusunu dağıtmak için bu üçlüyü güzelce karıştırdım. Ardından unu yavaş yavaş ilave ederek öncelikle hamuru ellerimde güzelce kardım. Toplam 5 su bardağı un ilavesi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi önce kardım. Şimdi hemen yoğurmaya başlayacağım. Ancak burada birazcık su miktarı yetersiz geldi. Bu nedenle 3 yemek kaşığı daha su ilavesi yaptım. Tarifim 4 veya 5 kişiliktir. Sürekli yapmış olduğum ölçülerle yaptım. Kesinlikle mantı hamuru sizi yanıltmayacaktır. Aynen bu şekilde lütfen yapın. Bizim hafta sonları genelde mantı günümüzdür. Pratik olması sebebiyle de bu mantıyı da ara ara yapıyorum. Gerçekten de muhteşem oluyor. Bu nedenle hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Mantı hamurunu ortalama 5 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Sert bir hamur olması gerekiyor. Eğer yoğurma esnasında sizi zorluyorsa ellerinizi ıslatıp yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Mantı hamurunu ortalama 5 veya 6 dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra hemen bir kaseye aldım. Üstüne bir hatta iki tane poşet geçirdim. Hem kolay açmayı sağlayacaktır bu poşet çünkü hamuru biraz nemlendirecektir. Hem de daha lezzetli olacaktır. O yüzden bir 15 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Hamurlar dinlenirken ben de şimdi hemen bir tane küçük boy soğanı bu şekilde küçük küçük doğruyorum.
Soğanları küp küp doğradım. Ortalama 300 gram veya 350 gram civarında orta yağlı dana kıyması kullanacağım. Et sevmeyen izleyicilerim bunun yerine yeşil mercimek kullanabilir. Yeşil mercimekli mantı tarifimi daha önceden kanalımda yayınlamıştım. Açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Kıyma ve soğanı kavurmam gerekiyor. Kıymanın daha lezzetli ve ağır kokusunu yok etmek için öncelikle ocağın en küçük gözünde ve orta ateşte ara ara karıştırarak kıymayı önden kavuruyorum. Ve 3 dakika sonra da hemen soğanları sotelemeye başlayacağım. Aradan 4-5 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi kıymaların rengi birazcık döndü. Şimdi hemen diğer tavada soğanları yüksek ateşte sotelemem gerekiyor. Bunun için tavaya çeyrek su bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım ve yüksek ateşte ara ara karıştırarak soğanları soteleyeceğim. Bir taraftan da kıymaları karıştırmaya devam edeceğim. Bu işlemi tabii ki de soğanlar kavrulduktan sonra çiğ kıymayı da üzerine ilave edip yapabilirsiniz. Ancak bu şekilde yaparsanız daha da lezzetli olacaktır. O yüzden böyle yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Soğanlar sotelendikten sonra hemen yan tarafta kavurmuş olduğum kıymayı tavanın içerisine aldım. Ortalama 1-2 dakika daha kavuracağım. Ama lezzetini artırmak için de bir yemek kaşığına yakında tereyağı ilavesi yaptım. Tereyağı tabii ki de daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Ve şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Baharatlarını damak zevkinize göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum ama çok fazla baharat olmasını tavsiye etmiyorum. Az miktarda baharat ilavesi yaparak karıştırdım ve şimdi hemen ocağın altını kapatıyorum. Sağlık açısından biliyorsunuz birçok izleyicilerim biliyordur ama ben bilmeyenler için söyledim. Teflon tavada hiçbir şey bekletmiyorum. İşlem bittikten sonra az önce kavurmuş olduğum, kıymayı kavurmuş olduğum tencereye kıymaları aldım ve üzerinin kurumaması için de kapağını kapattım. Şimdi hemen dinlenmiş olan mantı hamurunu açmaya başlıyorum.
Ben kıymalı harcı hazırlarken hamurda yaklaşık olarak 15-20 dakika boyunca dinlendi. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir dokusu oldu. Şimdi bu hamuru hemen iki eşit bezeye ayırıyorum. Diğer bezeyi de yine az önceki kaba tekrardan koyacağım ki kurumasın diye. Şimdi hemen bol un yardımıyla hamuru açmaya başlıyorum. Ben bir bezeyi açtım. Şimdi ikinci bezeye geldim. Ama ikinci bezeyi açmadan ocağa bir miktar su koydum. Çünkü biraz sonra hemen bu hamurları haşlamaya başlayacağım. Bu benim ikinci bezem. Şimdi ben sizlere detaylı bir şekilde hamuru nasıl açtığımı göstereceğim. Bilenler biliyor ama hamur açmayı bilmeyenler için özellikle bu detayları belirtmek istedim. Öncelikle bezenin altına ve üstüne bol miktarda un aldım. Bir merdane yardımıyla bastırarak servis tabağı büyüklüğünde bezeyi açtım. Merdane ile hamuru birazcık açtıktan sonra elime bir oklava aldım. Orta kalınlıkta bir oklava. Yine un yardımıyla hamuru açmaya başlıyorum. Eğer ilk defa hamur açıyorsanız hiç merak etmeyin, yani yamuk olabilir, hiç sorun değil. Zorlandığınız anda un kullanarak bezeyi açmaya devam edin. Aynen bu şekilde kolaylıkla açıyorum. Yani hamuru dinlendirdiğim için daha kolay oluyor. Aynen bu şekilde oklavaya sardıktan sonra uçlara doğru ellerimi bastırıyorum. Ve kendime doğru çekerken de yine bastırıyorum ki daha güzel şekil olsun diye. Her zaman oklavaya sararken uçlarına bakıyorum. Kalın olan tarafı oklavaya sarıyorum ki her tarafı eşit bir şekilde açılsın diye. Artık bezeyi ben açtım. Görmüş olduğunuz gibi ne ince olacak ne de kalın olacak. Artık ocaktaki su kaynadı. Şimdi ben hemen pratik kesme yöntemini de göstermek istiyorum. Açmış olduğum bezeye bol miktarda un serpiştirdim ki kestikten sonra birbirine yapışmasın diye.
Yufkayı hemen ikiye katladım. Katladıktan sonra parmaklarımla bastırdım ki kat izi versin diye. Oluşan kat izinin üzerinden hemen bir bıçakla kestim ve ardından da tekrardan bu kısmı yine aynı şekilde katladım. Yine oluşan kat izinin üzerinden bıçakla kestim ve şimdi hepsini üst üste koyarak pratik bir şekilde kesmeye başlıyorum. Bu işlem çok kolay gerçekten. Şimdi buradan hemen bir bıçak yardımıyla, keskin bir bıçak yardımıyla şeritler halinde kesiyorum. Büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben çok fazla büyük kesmiyorum. Bu şekilde küçük küçük kesiyorum. Bir de üçgen kesme yöntemi var. Onu da hemen şimdi sizlere göstereceğim. Hemen enine de kesiyorum. İşte bu kadar kolay. Bu işlemi sadece 30-40 saniyenin içerisinde yapacaksınız. Bir de üçgen kesme yöntemi var. Aynen bu şekilde kesiyoruz. Ama kare kare de kesebilirsiniz. Kare kare kesmek tabii ki de daha pratik olacaktır. Birbirine yapışmaması için tabii ki de bu işlemleri yaparken çok seri olmanızı tavsiye ediyorum. Kesme işlemi bittikten sonra üstünü yine bol unluyorum ve ellerimle de hepsini bu şekilde dağıtıyorum. Yavaş yavaş bir taraftan da servise hazırlık yapabilirsiniz. Kaynamış olan tencereye bir tatlı kaşığına yakın kaya tuzu ilavesi yaptım ve 2 yemek kaşığına yakın da sıvı yağ ilavesi yaptım. Yaklaşık olarak 10-12 dakikanın içerisinde haşlanacaktır ama lütfen kontrollü olalım. Burada önemli olan püf noktası bu 12-15 dakikanın içerisinde ara ara karıştırmanız gerekiyor ki birbirine yapışmasın diye. İlk posta haşlandı. Şimdi ikinci postayı haşlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde buraya kadar geldik. Gerçekten de çok lezzetli bir sonuç elde edeceksiniz. Ben bir taraftan da hemen servise hazırlanıyorum. İkinci posta hazırlanırken ben de şimdi hemen sarımsaklı yoğurdu hazırlıyorum. İsterseniz tabii ki de sarımsak kullanmayabilirsiniz. Mantı hamurunu haşladıktan sonra bir süzgece aldım. Ardından da hepsini bir tepsiye koydum ve şimdi lezzetini arttırmak için eritmiş olduğum tereyağından bir miktar döktüm. Bu şekilde yaparsınız, lezzetini daha da katlayacaksınız. Özellikle tavsiye ediyorum. Ortalama 1-2 yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı döktüm ve şimdi güzelce karıştırıyorum.
Artık mantımız hazır. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Kıyma birazcık soğumuştu. Hemen onu ısıttım. İsterseniz bir katman kıyma yaydıktan sonra üstüne tekrar mantı hamuruyla kapatıp ardından da sarımsaklı yoğurt ve sos dökebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ama ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi o şekilde de çok yapıyorum ve de çok lezzetli oluyor. Buraya kadar gerçekten de detaylı geldiğim için videom biraz uzun oldu. Aslında çok pratik bir mantı tarifidir. Güvenle deneyebilirsiniz. Sıklıkla yapmış olduğum tariflerden bir tanesidir. Sizlere lezzet garantisi veriyorum. Son olarak da tereyağın içerisine kırmızı toz biber yaktım ve üstüne döktüm. Gerçekten de çok lezzetli bir mantı oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Detayları verdiğim için videom birazcık uzadı. Onun dışında çok kolay, şipşak hemen hazırlayabileceğiniz bir mantı tarifidir. Lezzet garantisi veriyorum. Gerçekten de çok beğeneceksiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.